Yöneten bu elitist zihniyet var ya, Hacı Ahmet Hamdi'nin torunu bu ülkede bu makama geldiği için rahatsızlık duyuyor olabilir. Elhamdülillah. Bizim Allah'tan başka hesap veremeyeceğimiz hiç kimse yok. Sosyete Berat Albayrak kim? Berat Albayrak bin dokuz yüz kırk ikide doğmuş Trabzon'un bir köyünde. bin dokuz yüz altmışlarda üniversiteyi okumak için İstanbul'a gelmiş. Kıt kanaat geçinmiş. Evliliği yıllarca kirada oturmuş. Maddi imkanları olmamış. on iki Eylül'de kitap yazdığı için, davası ve şuuru için hapisler yatmış. Yüzlerce yılla hapiste yargılanmış bir insanın oğlu olarak ve o evlatlarını, iki oğlunu okutmak için kütüphanesindeki Osmanlıca yazma eserleri satmak durumunda kalmış bir babanın oğlu olarak hiç kimseye bir kuruş mudana etmeden Türkiye'nin en iyi üniversitelerini, iki oğlu da devletin en iyi üniversitelerini kazanarak okumuş, hiç kimseye üniversite döneminde çalışmış, kendi emeğiyle gitmiş, yurt dışına gitmek için tırnağından yetiştirmiş, arttırmış, kendi imkanlarıyla iki oğlu bir noktaya getirmiş. Bir köyden çıkmış gelmiş, bugün işte yaklaşık yetmiş sekiz seksen yaşına gelmiş. Allah sağlık sıhhat versin babama.
Amin. Selam olsun buradan.
Yine köyde ağırlıklı en sevdiği yer orası, köyde yaylasında bir adamın oğlu olarak ben sosyete olacağım.
Bizi izliyor. Selam.
E yedi ceddi, yedi sülalesi, dedesi, babası, amcası, bütün akrabayı talukatı, bakanlıklardan milletvekilliklere kadar devletin bütün imkanlarını kullanacak. Ben devletten bir kuruş bugüne kadar, öğrenciliğimden şusuna busuna kadar devletten burs almadım, hiçbir yerden yapmadım. Kendi imkanlarıyla babam bizi kimseye minnet etmeden hep yetiştirdi. O yokluk imkanlarıyla. O insanlar ne olacak? Bu çelişki, bu seviye, siyasetin çukur seviyesi diyoruz ya, bu çukur seviyeye ben inmeyi zul addediyorum. Tefeciler diyorsunuz. Yine aynı soruyla bütünleştirmemiz lazım bunu.
Çünkü aslında bu iddiaları gündeme getiren kişilerin gündeme getirdiği bir iddia.
Neyin tefecisi? Bakın şimdi, şimdi ben I M F'nin hazinecisi diyorum. I M F'nin hazinecisi. Hazine müsteşarlığı yaptığı dönemde bakın iki bin yılında o zat iki bin yılında yüzde on iki faizden otuz yıl vadeli dolarla kredi almış bir yapıdan bahsediyoruz.
Faik Öztürk'ü kastediyorsunuz.
Hala onun faizlerini ödüyoruz. yüzde on iki dolarla faiz. iki bin otuza kadar on senemiz daha var.
Yüzde on iki.
yüzde on iki faizle milyarlarca dolarlık borçlanmış bir yapıdan bahsediyoruz. Bir hazine müsteşarlığı yapmış bir kişiden bahsediyoruz. Kim tefeci? Benim bakanlığım döneminde sadece bu yıl dünya ekonomik krizinin çıktığı bu yıl hazine olarak biz yüzde ikilerden euro ile borçlandık. yüzde ikilerden. yüzde on iki dolarla iki bin yılında borçlanıyor. Dünya ekonomik krizi. yüzde ellilerden, yüzde elli beşlerden, altmışlardan, yetmişlerden T L ile hazine borçlanması. Biz bu yıl yüzde sekizlerden son aylarda Mayıs ayı ortalaması yüzde sekiz buçuklardan borçlandığımız. Kim paraları nereye vermiş? Sizin o yüksek borçlandığınız faizleri ödüyoruz biz hala.